Artık bundan yüksek yapmaları lazım.
Aynen.
Yani.
Şimdi yüksek çıtayı yukarı koydu şimdi başkan. Evet. Kişi geliyor. Ee, ve bu hafta da pazartesi.
otuz beş yıl önce otuz beş yılın bize verdiği tecrübe ile İnegöl Mobilya markasının bize bize verdiği güç çalışmasını çalışmalarımıza durmadan devam ediyoruz. Türkiye yüzyılın Afrika kıtasında bayi çalışmamızın yüzden yüz elliye çıkarmayı hedefliyoruz.
Bunların amacı, bu programların amacı öncelikle İnegöl şehrimizi, mobilya sektörümüzle birlikte diğer sektörlerimizi dünyaya tanıtmak. Ve bu tanıtımı gerçekleştirirken aslında özelde İnegöl'ü tanıtırken genelde de ülkemizi, Türkiye'mizi dünyaya tanıtmış oluyoruz.
İnegöl'de çok güzel bir organizasyona ev sahipliği yapıyoruz. Bugün Kenya'dan, Afrika bölgesinden misafirlerimizi ağırlıyoruz. E, iş dünyasından, işlerinde özellikle mobilyacıların ve farklı meslek gruplarının da yer aldığı iş insanlarını şehrimizde ağırlıyoruz. Burada biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın beş yüz milyar dolar ihracat hedefine ulaşabilmek adına şehrimizde de E, ihracat yapan başta mobilya firmaları olmak üzere pek çok firmamız ihracat temelli çalışıyor. Bizler e, tabii e, her firma, her firmamıza üretim yapan, ihracat yapan her firmamızı gerçekten önemsiyoruz. Bugün de e, girişimci mobilya firmalarımızın üzerinden organize edilen e, yüz Kenyalı iş insanını e, şehrimizde ağırlıyoruz. Burada belirli e, ziyaretler, e, sektör temsilcileriyle görüşmeler e, ve e, şehri tanıtabilmek adına bir dizi e, ziyaretler gerçekleşecek. Tabii e, Cumhurbaşkanımızın koymuş olduğu bu hedeflere ulaşmak adına İnegöl önemli bir katkı sunuyor. E, şu anda e, yaklaşık bir nokta altı milyar dolarlık ihracatıyla İnegöl e, toplam e, ihracat yapan iller sıralamasında yaklaşık on yedi on sekizinci sıraya ulaşmakta. Ancak tabii bu kesinlikle yeterli değil. Firmalarımızın e, çok e, girişimci ve cesaretli yaklaşımları, e, yaklaşık olarak yüz elli ülkenin üzerinde ihracat gerçekleştirmeleri biz de inanılmaz cesaret veriyor. Biz de şehrin yerel yöneticileri olarak onların e, önden giderek e, onların ihtiyaçlarını karşılamak, e, beraberinde bu organizasyonlarda onlara destek vermek gibi, onlara ön açmak gibi e, desteklerimizi devam ediyoruz. Ben çalışmanın çok kıymetli olduğunu ifade edebilirim. Bugün şehrimiz yine e, özellikle gelen gruplarla cıvıl cıvıl ve inşallah bereketli olmasını diliyorum. Hayırlı kazançlar diliyorum tüm esnaflarımıza ve kazanan, üreten, ihraç eden herkese çok teşekkür ederim.
Ben emeği geçenleri tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. İnşallah ülkemiz adına yapılan her türlü yatırım, her türlü işbirliğinin oluşturacağı katma değer bizleri memnun ediyor, mutlu ediyor. Biz de bu konuda hep beraber sizlerin yanında olmaya, sizleri desteklemeye devam edeceğimizi ifade ederek saygılarımı sunuyorum.